Şimdi dünyada yaşamak için gayret şart. Gayret edeceksiniz. Bir de çalışmak, meşguliyet, şugul cennetidir. Cenneti anlatırken Allahu Azimüşşan bir cennetin adı şuguldür diyor. Şugul meşguliyet demek. Meşgul olduğun her şey seni cennetin içinde tutar. Şimdi benim yetmiş yaşındayım ben. Normalde artık bir kenara çekilip işte Allah'ıma aşığım, onunla uğraşmam lazımken her gün dersim var. Her gün dersim var ve dersten önce Allah'ım nasıl konuşacağım diye yardımlar diliyorum. Derste açılıyorum. Şimdi bu meşguliyet beni diri tutuyor ve bu aleme tahammül ettirtiyor. Bu alem yoksa tahammül edilir bir alem değil. Ama her biz evliya değiliz. Her an mükemmel olamayız. Bazen sıkıntıya düşebiliriz. Kendinize bu hakkı tanıyın. Koskoca Yunus Emre bile ne diyor? Bazen gökyüzüne çıkıyorum, bazen yerlerin dibine iniyorum diyor. Bunları yaşıyoruz. Ee, bu hallerden geçebilmenin tek yolu Allah'la irtibatı arttırıp ona olan aşkınızı arttırmakla alakalı. Onun için siz devam edin. Yani okumaya ve ilim öğrenmeye devam edin. Sıkılınca da beni arayın.